Antep geneli bir felaket yaşıyoruz, doğal afet. Ondan dolayı düşmüyor, hatlar da sıkıntılı.
Evet.
Aynen yine şu an deprem oluyor.
Hala oluyor, oluyor, oluyor. Allah'ım, Allah'ım baba. Dur, oynatma.
Lütfen güvenli bir yere geçin, şu an çok kötü bir deprem oluyor.
Evet.
Yerinizde sabit durun.
Duruyoruz bir arabanın içinde, dışarıdayız da.
Evet, çünkü hala devam ediyor. Biz de burada aynı durumu yaşıyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz. Siz de dikkat edin lütfen.
Tam çağrı alırken depreme yakalandım. Karşıdaki vatandaş da Nurdağı'ndan arıyordu. Çağrıyı bıraksam ne elime gelir diye düşündüm. Zaten binadayım. Bir şey de olacaksa da olacak, olmayacaksa en azından karşıyı da sakinleştirip bu şekilde devam ettim. O durumda kriz yönetimini yapmaya çalıştık. Sakin durmaya çalışıp işimizin başında devam ettik.
Tamam, teşekkür ederiz. Siz de dikkat edin lütfen.